Efendim Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz. Değerli güzel insanlar, Beşiktaş son maçında üzücü bir sonuçla sahadan ayrıldı. Sonucun üzücü olmasından öte asıl üzücü olan çok kötü bir oyun. Çok inanılmaz ve kimsenin bu tarz kalitedeki oyunculara yakıştıramadığı bireysel hatalar. Ve tabii ki tam böyle bir çıkışa geçildiği dönemde kaybedilen 3 puan. Şimdi burada tabii Vida'nın verdiği pas, işte Montero'nun hatalı pası, bunlar bir tarafa bırakalım. Çünkü rakip seni hataya zorluyor. Böylesine bir rakip karşısında 1-0 geriye yaslandığınızda da maalesef ve maalesef böylesine maçlar çok sıkıntıya giriyor. Fakat Beşiktaş'ta yani sezon başında bir ciddi sakatlıklar oldu. Tabii bunlar hep darbeye bağlı sakatlıklardı. N'Koudou gibi bir oyuncu daha yeni antrenmana çıktı. Fakat dün daha doğrusu Hatay maçındaki oyun bundan açıklanacak bir durum değil arkadaşlar. Şimdi saha içi sonuçları üst üste kötü gittiği zaman asıl dikkat edilmesi nokta o haftalar işte. Örneğin Sergen Hoca'nın basın toplantısı, işte evet o da söyledi. Çok kötü oynadık. Bunun nedenlerini araştırmamız lazım, bakmamız lazım. Burada sadece kenetlenmek çok önemli. Eğer burada hani işte suçu teknik heyete, suçu yönetime, suçu belli başlı oyuncu gruplarına veya hakeme veya oraya buraya atarsanız iş çok daha kötü boyuta gidebilir. Şimdi ben hep geçen sene ne diyordum? Enseyi karartmayın, enseyi karartmayın diye. Şimdi bu sene enseyi karartmayın yerine dikkat. Başka bir şey söyleyeyim. Dikkat. Çünkü çok kritik kırılma noktalarına gelindi. Sporting ve Trabzonspor maçı üst üste. Trabzonspor maçını kaybettiğiniz anda şöyle bir durum var. Üçlü puan sisteminde aradaki 10 puan fark tamam. Fakat araya giren yani liderle senin arandaki takımların sayısı da önemli arkadaşlar. Yani Sergen Yalçın ilk geldiği sezon hatırlayın. Tamam liderle aramızdaki puan fark kapanabilir ama arada iki tane daha takım var demişti. Gerçekçi olmak lazım diye. Burada da gerçekçi olmak lazım. Araya takımlar girdi mi sıkıntı yaşarsınız. Ama ligin bu döneminde sizin bunları telafi edebilecek vaktiniz var. Trabzonspor maçını kaybetmeniz halinde ligin devre arasına kadar bütün maçları kazanmak zorundasınız. Kaybetmemek zorundasınız. Bakın kaybetmemek zorundasınız. Çünkü 3 tane deplasman mağlubiyetin var. 9 puanın gitti. İçeride efendime söyleyeyim Adana Demirspor maçı 2 puanın oradan gitti. Çok ciddi fark. Daha ligin ilk haftaları için. 12 puan, 11 puan ediyor. Gerçekten çok ciddi bir fark. Çok da büyük bir kayıp aslında. Yani 6-7 puan kayıp olur da 11 biraz sıkıntılı. Bu yakın zaman için söylüyorum. Şimdi Galatasaray'ı yenerek hem rakibinden 3 puan alıyorsun, hem rakibini 3 puan geriye gönderiyorsun. Ve Fenerbahçe'nin puan kaybettiği haftada Yine bu hafta Fenerbahçe puan kaybetti. Galatasaray'ın daha maçı oynanacak. Bu video çekildiğinde daha maç oynanmamış. Sen galip gelseydin bir önceki haftadaki derbinin efendime söyleyeyim galibiyetini daha da perçinlemiş olacaktın. Taçlandırmış olacaktın. Şimdi Trabzon'u yenmen halinde 7 puanlık fark 4'e düşer. O yüzden ligde çok büyük bir kaybın yok. Sadece avantajlı olma durumunu kaçırıyorsun. Fakat şimdi gelelim asıl önemli noktaya. Bana gelen bilgiler. Takım içerisindeki hava geçen seneki gibi değil. Acil takım içerisindeki havanın geçen seneki seviyeye çıkartılması. Bunun için Vida, efendim Atiba, Necip gibi takım kaptanlarıyla, eskileriyle konuşmak. En acil durumu söylüyorum size. Bu bana gelen bir bilgi. Takım içerisindeki hava geçen seneki hava değil. Tabii burada hata teknik heyetin, yönetimin, falanca futbolcunun böyle bir şey yok. Günah keçisi aramıyoruz. Sadece içerideki hava geçen seneki hava gibi değil. Bunu birkaç oyuncunun konuşmasından biliyorum. İvedilikle bu havanın geri getirilmesi lazım. Maaşlar ödeniyor. Geçen seneki gibi ödeniyor. O konuda bir sıkıntı yok. 2 ay geriden ama ödeniyor. Bazen 1 ay geriden. O konuda bir sıkıntı yok. Yönetim maddi anlamda da üzerine düşeni yapıyor. Fakat hava kaçıyor. Ona dikkat etmemiz lazım. Pjanic gibi çok iyi bir oyuncu var. Alex gibi çok iyi bir oyuncu var. Dolayısıyla bu havanın kaçmaması, bu zamanlarda bu önlemi almak, yamayı yapmak çok önemli. Bu bir uyarı niteliğinde, yani dikkat çekme anlamında söylüyorum. Bir diğer konu Batshuayi'nin, yani Beşiktaş'ın santrafor'da yaşadığı sıkıntının geriye yansıması. Şimdi evet, Aboubakar. Yani geçen sene bu dönemlerde ciddi bir fark koyuyordu ortaya. Çünkü son vuruşları, çünkü arkadaşlarının yardım etmesi, bazı pozisyonlara pas vermediği oldu. Sıkıntıları oldu ama ileride savunmayı sıkıştırma anlamında çok önemli bir oyuncuydu. Şimdi Batshuayi'nin son maçlardaki performansı iyi değil. Yani ligin ilk haftasındaki Batshuayi pres yapan şudur budur iyi değil arkadaşlar. Ya bu Batshuayi ne Chelsea'ye geri dönebilir ne de Belçika milli takımına çağırır. Bak o kadar net söylüyorum bu Batshuayi. Hani kadro sayısından dolayı belki çağrılır. Sporting maçında yok. Efendime söyleyeyim, Trabzonspor maçında yok.
Larin var, Güven var, Kenan var. Şimdi Beşiktaş çok enteresan bir şekilde iki maçı da kazanabilir. Neden söylüyorum? Çünkü Batshuayi yok. İleride savunmayı, rakip savunmaları daha rahatsız edebilecek bir kurgu olduğu zaman belki arkadaki sıkıntılar fazla yaşanmaz. O nedenle iki maçı da kazanabilir. Fakat iki maçta kaybedilebilecek, beraberlikle alınabilecek maçlar. Burada sadece eğer kayıplar olursa milli arada kampa gerek yok. Kondisyonlar tamam, yüklemeler tamam. Psikolojik bir kamp. Bakın bütün futbolcular konuşup sorun nedir? Gerekirse kadroda çok radikal değişimler. Başka türlü takımın havasının geri getirilmesi çok kolay değil. Bir de geçen seneki Rosier Rosier değil. Çünkü Rosier, ben buradan söylüyorum, biraz kilo fazlası var. Bir de Rosier'in de belli başlı sıkıntıları var galiba. Maddi sıkıntıları. Yani kulüpten alacağı parayla ilgili değil. Kendi dünyasında. Yoksa parasını da alıyor. Öyle şeyler geliyor. Hani bunun da sıkıntısını yaşıyor olabilir belki. Fakat kilo aldı ortada. Normalde bu zamanda kilo fazlası olmaması lazım. Eğer bir insanın kilo fazlası oluyorsa demek ki kafa başka bir yerde. Stresten <laughs> yemek yiyor olabilir. Onu söyleyeyim. Öyle bir sıkıntı var onda da. Ghezzal da geçen seneki Ghezzal gibi değil. İstekli, çok arzulu. Onların ikisini bir an önce ayağa kaldırmak bence çok önemli. Bir de Alex de hani evet bal yapmayan arı gibi şu an çok iyi bir futbolcu. Ondan biraz daha fazla verim alma veya daha farklı rotasyonlar içinde değerlendirilmesi belki de başka bir çıkış noktası olabilir. Ama birinci noktayı söylüyorum. Hava. Takım içerisindeki o havanın dağılması lazım. Galatasaray maçında dağılabilirdi ama devamı gelmedi. Önümüzdeki iki maç çok önemli. Ha bir şey olursa da yenilirse de dünyanın sonu değil. Lig için uzun bir zaman var. Ama biraz fazla mesai harcamak zorunda kalacaklar. Onu da belirteyim. Bir kez daha söylüyorum. Burası da Beşiktaş. Yani Beşiktaş her zaman sıkışıldığı anlarda bir çıkış yolu vardır arkadaşlar. Ama hakem seçeneği bu sene bazı maçlardaki kritik hakem hatalarını bir kenara bırakmaya hiç gerek yok. Yani Başakşehir ve Adana Demirspor maçlarında o maçlarda biraz haklıyken pek bir kamuoyu yaratılmadı gibi geldi bana. Yaratmak zorundalar mı? Üst üste olunca evet.
Üst üste olunca. Onu da tabii ki göz ardı etmiyorum. Sakatlıklar ve hakem hataları da Beşiktaş'ın bu durumda olmasının en önemli etkenlerinden biri. Fakat burada yapılmış bir şeyi silmekte, bozmakta hiçbir fayda getirmez Beşiktaş'a. Beşiktaş ancak böylesine günlerden kenetlenerek çıkar. Benim özellikle üzerinde durmak istediğim nokta takım içerisindeki havanın kaçması. Buna biraz dikkat edilirse zararı neresinden dönülürse kârdır diye düşünüyorum. Efendim sağlıcakla kalın.